Ertuğrul! Gebereceksin Ertuğrul!
Uğursuz it.
Bu bana ettiklerini misliyle tattıracağım sana.
Beyim müsaade etse çökeceğim gırtlağına.
Ertuğrul! Yürekliysen çık karşıma! Ertuğrul!
Kes sesini!
Turgut Zebanisi sen misin o? İçeri gel de hesaplaşalım. Bak bugün son günüm benim. Korkak!
Turgut! Aç kapıyı.
Beyim müsaade et ben halledeyim.
Neyi halledeceksin Turgut? O artık bize emanettir. Aç kapıyı. Ardından da kapat.
Karşıma çıkacak cesaretin var demek ha? Ellerimi çöz de bitirelim şu işi. Ya sen beni öldürürsün ya da ben seni.
Yarın kelleni zaten ben alacağım Ural. Şimdi korumam altında olan bir mahkumsun. Eğer yaşıyorsan bunu Candar Bey'e borçlusun.
Babamın adını o pis ağzına almayacaksın. Ellerimi çöz. Kim kimin kellesini alıyormuş görelim.
Candar Bey defnedildikten sonra oban başsız kalmayacak. Aliyar Bey bey olup çavdarlara kaybettikleri şerefi, hak ettikleri itibarı yeniden kazandıracak.
Buna obama girmenize izin vermeyeceğim. Ne Aliyar'ın ne de senin buna gücünüz yetmeyecek.
Güç yettiren Allah'tır Ural. O ne derse öyle olacak. Şimdi yaptıkların için Allah'tan af dile.
Allah senin belanı verecek. Soyun tükenecek. Adın silinecek. Çavdarlar beni unutmayacak. Seni de unutmayacaklar. İntikamımı alacaklar. Ya!